En yalın hali mi yoksa belirtmek istediğin yalınlık mı? İlkinden karmaşa gelir aklıma, diğeri yalanlardan mı? Diplerde daha çok karşına çıkan öylece duran parıltı mı? Yoksa sadece altı harften ibaret bir denklem tanımı mı? Kızıl mı, yeşil mi, sarı mı, karmaşa içinde duran puzzle mı? Kızılsa bizi anlatıyor, tam da sonsuza dalan o Metehan mı? Yeşil ise yine iki soru golden mı, ekşi mi, sulu mu, bir talimat mı? Sarı ise arada kalmışlığın verdiği belirsizlik ile savaştın mı? Bu sefer çok seçenek yok, en ince tanelerden oluşan mı? Sürtüne sürtüne taşın evrildiği o eşsiz yumuşaklığı mı? Sadece güneş ile birleşince can yakan hassaslık mı? O da altı harfli iki hece ama ayrılınca da anlamlı mı? Halk ağzında adı değil de tadı olan o cümlenin parçası mı? Diğer olgular ile bağlantılı olan derinlik içeren bir anlam mı? Ne kadar da baskın olsa da genetik her tonu ayrı karmaşık mı? Bu sefer o beş harfli ama bir o kadar da dikkat çekici bir fıtrat mı? Sadece yan yana durduklarında anlamlı olan o ifadelerden gayrı mı? Sadece kızıl, sarı, yeşil, koyu değil de her skalası iç içe geçen sanat mı? Rastgeleliğin verdiği o rahatlıkla dans etmeye başladıklarından mı? El-Kuases dediler ve ben de burada bitiriyorum bu hikayeyi. Sence hatalı mı?